Tuğçe Hanım merhaba.
Merhaba Remziye Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ee, sevgili Tuğçe Bezaz bugün bizlerle beraber. Ee, üniversitemiz mezunlarından iki bin on dokuz yılı Sağlık Bilimleri Enstitüsü Hastane İşletmeciliği Yüksek Lisans'tan tezli programdan mezun olan, e, bir mezun arkadaşımız.
Evet.
E, bugün sizlerle sohbet edeceğiz. Sizin, e, kariyer yolculuğunuz hakkında bilgi alacağız, iş hayatınız hakkında bilgi alacağız ve mezun adaylara, e, mezun olmuş arkadaşlara, iş arama sürecindeki arkadaşlara ve hatta belki de, e, çalışma hayatına girmiş olan arkadaşlarımıza, e, kişisel tecrübelerinizden faydalanmalarını sağlayacağız.
Ben öncelikle çok teşekkür ederim davetiniz için. Benim için çok keyif verici bir sohbet olacak. Arkadaşlara da yine bu süreç içerisinde edinmiş olduğum, daha doğrusu deneyimlemiş olduğum tecrübelerle ilgili bilgi vermekten keyif alacağım. O yüzden öncelikle teşekkür etmek isterim sizlere.
O zaman biz de teşekkür ederim. Daveti kırmayıp o yoğun, gerçekten yoğun çalışma, e, ortamınızdan vakit ayırdığınız için diyelim.
Çok sağ olun.
Şimdi, e, Tuğçe Bezaz, şimdi bizler sizleri tanıyoruz. Aynı zamanda, e, N P İstanbul Beyin Hastanesi'nde de yönetici olarak görev yapıyorsunuz ki değineceksinizdir zaten. E, bir nevi ekip arkadaşıyız sizlerle.
Hı hı.
Ama, e, sizi tanımayan kişiler için biraz bahseder misiniz kendinizden?
Kesinlikle öyle. Ee, tabii ben e, otuz yaşındayım. E, iki bin on bir yılından beri N P İstanbul Beyin Hastanesi'nde çalışıyorum. Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümünden mezun olmuştum aslında. E, iş hayatına girdiğimde lisans ve yüksek lisans eğitimlerimi çalışırken tamamladım. E, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi geçen sene e, tez programını tamamlayabildim. Biraz tezimle alakalı aslında gecikme yaşadım diyebilirim. E, iki bin on bir yılında hastaneye ilk başladığım zaman ben de tüm mezun arkadaşlarım gibi aslında işin mutfağından başladım diyebilirim. E, çünkü stajyer olarak başlamıştım bu kurumda. E, asistanlık, uzmanlık, yönetici yardımcılığı ve son üç yıldır da kalite ve insan kaynakları yöneticisi olarak çalışıyorum. E, yaklaşık dokuz yıldır e, bu kurumdayım ve e, hiç iş deneyim yokken, e, hiç yani şunu söyleyebilirim, yüzmeyi bilmiyorken denize girdiğim bir kurumda bu kadar uzun süre çalışıyor olmam benim için de e, çok mutlu ve aidiyet duygumun da başka olduğunu ifade edebilirim.
Süper. Kişisel başarılarınıza çalışma hayatındaki biraz sonra değineceğiz. E, oraya bir virgül koymak istiyorum ama hastane işletmeciliği.
Hı hı. Tabii.
E, şimdi bu isimde, e, bir programa başvurmak isteyen arkadaşlara da fayda sağlasın. Bir de siz zaten şu an sektördesiniz, çalışıyorsunuz.
Hı hı.
E, iş arama sürecindeyken belki rotasını kaybetmiş arkadaşlarımıza ya da, e, biraz moral olarak, e, Düşmüş olan arkadaşlarımıza birazcık da onları toparlayabilmek anlamında, birazcık daha belki yollarını çizebilmelerine yardımcı olmak anlamında e, çalışma alanları hakkında bir soru sorsam nasıl bir cevap alırım acaba?
Hı hı. E, tabii şöyle söyleyebilirim. Aslında sağlık kurumları işletmeciliği e, dediğimiz zaman, sağlık kurumları dediğimiz zaman daha çok tıbbi süreçler işin içine giriyor. Ama sağlık kurumları işletmeciliği dediğimizde bu tıbbi süreçlerin daha profesyonel, daha verimli, daha ekonomik, e, daha e, sistematik şekilde ilerletilebilmesi adına profesyonel sağlık yöneticilerine ihtiyaç duyuluyor. Sağlık kurumları işletmeciliği bölümünden mezun olan arkadaşlarımız da tam olarak bu durumda devreye giriyor. Yani bizler tam olarak bu durumda, e, bu alanda çıkıyoruz ön plana. Ve genelde sağlık kurumları işletmeciliğinden mezun olan arkadaşlarımız hastanelerde, ilaç sektörlerinde, özel sağlık kuruluşlarında e, çalışma alanları yaratabiliyorlar. E, tabii bu alanları yaratırken de e, daha çok kişilerin kendi özellikleriyle ilgili hangi alanda çalışabileceklerini öncelikle belirlemeleri gerekiyor. E, bu alanda çalışacak olan kişilerde özellikle e, bence şu özelliklere sahip olmaları gerekiyor. Sorumluluk sahibi olmaları gerekiyor. E, sosyal iletişim becerilerinin çok yüksek olması gerekiyor. Bunun dışında yine e, proaktif olmaları gerekiyor. Hızlı aksiyon almaları gerekiyor. Çünkü e, sağlık sektörü, özellikle hastane e, içerisinde bizler e, çok stresli zamanlarda, çok stresli olaylarla karşılaşabiliyoruz. Ama proaktif olduğumuz zaman, stresimizi iyi yönetebildiğimiz zaman veya sosyal iletişimle alakalı yönlerimizi güçlü tuttuğumuzda aslında kişilik özelliklerimizle ilgili e, tam olarak başarıyı elde edebileceğimize inanıyorum. Çünkü bizler burada e, hekimlerle de iletişim halindeyiz. E, çünkü e, hekimlerle hem multidisipliner bir süreç yürütüyoruz burada. Aynı zamanda hasta hizmetlerinden sekreter arkadaşımız veya temizlik personellerimiz, herkesle iç içe çalışmak zorundayız ve sosyal iletişim becerilerimizin zayıf olduğu bir noktada bu multidisipliner e, iletişimde bu başarıyı da çok yürütebileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden mutlaka sağlık alanında hastane işletmeciliği bölümünden mezun olan arkadaşlarımızın bu yönlerini geliştirmelerinde faydalı olacağına inanıyorum.
Siz benim gördüğüm kadarıyla şöyle aslında şanslı bir kesimin, şanslı bir dilimin içerisine girmişsiniz. Ee, yanlışsam lütfen düzeltin. İlk baştan e, hedefinizi belirleyip sağlık sektörü belki de o içinize işleyen, e, içinde olmaktan mutluluk duyduğunuz bir alandı, bir sektördü.
Estağfurullah. Hı hı.
Siz en baştan e, sağlık kurumları işletmeciliği bölümünden mezun olarak zaten oradan bir rotanızı çizmişsiniz. Üstüne kendi donanımlarınızı geliştirerek, e, yetkinliklerinizi artırarak e, bunun daha üst kademesi olan yüksek lisans programına kadar gelmişsiniz.
Evet. Evet.
Yani bu işini severek yapan ve ne istediğini bilen bir insan profili aslında.
Aslında şöyle söyleyebilirim.
Kesinlikle öyle ve ben e, mezunlarımıza da, öğrenci arkadaşlarımıza da e, kesinlikle bununla ilgili tavsiyelerde bulunmak isterim. Çünkü benim e, sağlık kurumlarıyla alakalı aslında en başındaki tercihim bilinçli olmuştu. E, baktığım zaman çevremde, ailemde, e, sağlık sektöründe çalışan birçok tanıdığım vardı ve sağlık sektöründe bitmeyecek bir sektör olduğunu biliyordum aslında. E, kendi kişilik özelliklerimi e, bildiğim için, ne istediğimi bildiğim için bu alanda yapmış olduğum tercih en başından bilinçliydi.
Şimdi ona değinecektim. Onunla ilgili bir sorum vardı. Arzu ederseniz onunla birleştirelim.
Tabii.
Ee, şimdi takdir edersiniz ki her mesleğin e, o mesleği icra eden kişilerden istediği bir takım özellikler vardır.
Evet.
Ee, sağlık kurumları işletmeciliği ve üstüne sağlık yönetimi, hastane işletmeciliği, bunlar zaten belli rotada ilerleyen alanlar. Ee, sizin yaptığınız, şu an bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, insanlardan ne özellikler bekleniyor? Ee, hangi vasıfları taşımaları bekleniyor? Kısaca değinebilir miyiz acaba?
Tabii ki de. Ee, biraz önce ifade etmiş olduğum gibi öncelikle hangi alanda çalışmak istediğini kişinin belirlemesi gerekiyor. Ee, bu alanda kişinin hangi alanda mutlu olduğunu belirlemesi için de aslında kişinin kendini tanıyor olması gerekiyor. Ee, bizim alanımızdaki çalışacak olan arkadaşlarımızın sorumluluk sahibi olması gerekiyor. Ee, proaktif davranmaları gerekiyor. Hızlı aksiyon almaları gerekiyor. Stresle baş edebilmeleri gerekiyor. İletişim yönlerinin çok kuvvetli olmaları gerekiyor. Çünkü e, aynı zamanda aslında liderlik vasfının da yüksek olması gerekiyor. Bizler e, temsil yeteneği güçlü olmak zorunda olan ekip parçasını oluşturuyoruz ve
Ve bazen stresli anlarda, o zor anlarda, kritik anlarda karar verebilme yeteneğinin ve özgüvenin de olması gerekiyor.
muhakeme, özgüven, e, analiz yapılı, yani analiz yapabiliyor olmaları gerekiyor. E, bunlar gerçekten çok önemli ve e, bunların başarıya götürebileceğine inanıyorum.
Hı hı.
E, bu anlamda arkadaşlarımızın mutlaka kendilerini tanıyarak, ne istediklerini bilerek e, bir karar vermeleri gerekiyor. En başında tabii ki de mesleklerini sevmeleri gerekiyor.
Bu birazcık da e, takvim yaşıyla da orantılı olabilir. Evet, siz belki o azınlığın içerisindesiniz, o şanslı kesimin içerisindesiniz ama e, genel anlamda benim geçmiş yıllardan da gördüğüm, edindiğim tecrübelere bağlı olarak e, iş bulma kolaylığı söz konusu olur diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Ama işin içine girince, sektörün içerisine girince ruhlarına hitap etmediği de anlaşılıyor. Birazcık dediğim gibi takvim yaşıyla da orantılı, biraz kişinin olgunlaşmasıyla da alakalıdır diye düşünüyorum sanırım. Ek, sizin söylediklerinize ek olarak.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz aslında. Ee, böyle bir düşünce var. Bununla alakalı aslında benim dönemimdeki mezun arkadaşlarımın da yaşamış olduğu deneyimler vardı. Ee, benimle birlikte mezun olan arkadaşlarım staj dönemlerinde e, keyif almadıklarını hissedip veya işte kendilerinin bu mesleğe uygun olmadıklarını düşünüp alan değiştirenler bile olmuştu. Ama ben burada da yine şunu söylemek istiyorum açıkçası. E, staj çok önemli.
Ne olursa olsun, e, kendi alanlarında hangi meslek grubundan olursa olsun, yani sadece sağlık kurumları işletmeciliği bölümündeki arkadaşlarımdan bahsetmiyorum. E, bütün alanlarla alakalı staj yapmaları gerekiyor ve stajlarını
Yani zaten mesleğe giriştir, yani o tatmaktır, o tadı alabilmek ya da alamamak.
deneyimlemek ve e, kişinin gerçekten mutlu olduğu alanı belirlemesi diyebiliriz aslında. E, ben bununla ilgili kendi deneyimimden şu şekilde bahsetmek istiyorum. E, bizim dönemimizde de yine yerinde uygulama ve yaz stajı programı vardı. Ve e, bu dönem boyunca arkadaşlarım gibi ben de yaz stajı programımı ve yerinde uygulama programımı yapmıştım. Ama sadece bu dönemlerde kalmamıştım ve e, bu dönemlerde kalmamak için de tüm fırsatları zorlamıştım. E, eğitim süresince e, hastanedeki tüm alanları görebilmek adına e, gönüllü olarak staj yapmıştım. E, dediğim gibi hani neredeyse kurumların kapılarını aşındırdığım olmuştu stajla ilgili. Ve e, yapmış olduğum stajda da hastanenin tüm alanlarında staj yapmıştım. Tüm alanlarında staj yaptığımda aslında belli alanların kişilik özelliklerime uygun olmadığını görmüştüm. O yüzden e, daha sonra mezuniyetten sonra, evet, seçebilmek adına çok önemli.
Seçebilmek, seçebilmenize fayda sağlamış orada zaten.
O yüzden mezun olduktan sonra ne istediğini bilen bir adaydım. Yani e, yeni mezundum ama ne istediğimi biliyordum. Bu yüzden bu çok önemli ve e, arkadaşlarımızın, stajlarımızın deneyimlemeleri, hangi alanda mutlu olabileceklerini öncesinden belirliyor ve buna göre hedeflerini çiziyor olmaları gerekiyor.
Ee, burada da çok ümide, ümitsizliğe kapılmasınlar aslında. Hani evet, bu sektörün içerisine giriş yapmış olanlar e, ya da yapacak olanlar, önemli olan e, insanın mutlu olarak o işi yapabilmesidir diye düşündüğüm için e, evet belki mezun olmuş olabilirler ama gönüllerine hitap edecek bir alan değilse de e, kendi rotalarını da çok rahat çizebilirler sanırım.
Hı?
Çünkü sağlık sektörü benim e, hani eğitim gibi eşdeğerde çok çok önemli bir sektör diye düşünüyorum.
Evet, evet. Çok doğru söylüyorsunuz orada. Ee, ümitsizliğe kapılacakları bir şey yok aslında. Staj döneminde e, deneyimledikleri e, süreç içerisinde e, aynı sektörde başka bir alana yönelebilirler. Yani bu da onların yine tercihi ve yine ke- kesinlikle kendilerini tanımalarından geçiyor bu olay.
Asıl anahtar kelime bu yani.
Evet.
<laughs> Süper. Peki Tuğçe Hanım, e, biraz sizi tanıdık. Bölümle ilgili bilgiler verdiniz.
Hı hı.
E, biraz iş hayatına giriş yapalım mı?
Tabii, buyurun.
<laughs> Ben o konuda biraz bilgi almak istiyorum. Çünkü e, hastanede görev yaptığınız e, ünvan gereğince de e, elinizden birçok özgeçmiş geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yeri geliyor beraber paslaşarak da çalışıyoruz sizlerle departmanlar arası.
Evet. Evet. Evet.
Ee, önce şunu sormak istiyorum. Özgeçmiş konusuna ikinci e, detayda değinmek istiyorum.
Hı hı.
Siz iş hayatına nasıl başladınız acaba?
O süreç nasıl oldu?
E, ben <laughs> şöyle aslında biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi e, öğrenciyken iş hayatına bir şekilde girmiştim.
Hı hı.
E, stajla iş hayatına bir şekilde girmiştim ve e, hastanenin tüm alanlarında staj yapmıştım. En sonunda kendimi daha iyi hissettiğim ve kendime uygun olduğunu düşündüğüm e, kalite departmanı ile ilgili bir başlangıç sürecim olmuştu. Mezun olduktan sonra
Siz zaten bu aşamada en önemli yolu kat etmişsiniz zaten, o cepte.
evet, evet öyle bir sürecim olmuştu. Mezun olduktan sonra e, farklı kurumlara iş görüşmesine gitmiştim. İlk iş görüşmemi asla unutmuyorum. Çok heyecanlıydım. Hocalarımdan bunlarla ilgili tüyolar almıştım. E, ama mezun olduktan sonra ilk iş görüşmesine gittiğimde de yine e, hangi alanda çalışmak istediğimi biliyordum. O yüzden görüşmeye gittiğim alanlarla alakalı gelen tekliflerde o alanı istemediğim için olumsuz değerlendirdiklerim olmuştu. E, N P İstanbul'la e, sürecim, aslında N P İstanbul benim ilk iş yerim, öyle söyleyebilirim size. N P İstanbul görüşmüş olduğum üçüncü kurumdu. E, kalite asistanı ilanını görmüştüm ve başvuruda bulunmuştum. E, görüşmeye geldiğimde ilk görüşmem olmasa da e, oldukça heyecanlıydım. E, şu an insan kaynakları yöneticim, aynı zamanda şu anki direktörüm. Kendisiyle hep söylerim, ilk yapmış olduğumuz görüşmeyi hatırlıyor musunuz diye. E, benim için gayet böyle heyecanlı ve e, gerçekten hani, e, değişik bir görüşmeydi, onu ifade edebilirim. Tabii e, kurum politikası gereği öncelikle stajyer olarak başlatabileceklerini söylemişlerdi bana. E, baktığım zaman yeni mezunum, beklentiyle geliyorum ve istediğim bir e, pozisyon. Stajyer kelimesi e, ilk başta bir olumsuz bir süreçti benim için görüşmede. E, ama
Bu, pardon bölüyorum. Bu başvuru yaptığınız zaman, bu görüşmeyi daha doğrusu, bu görüşmeyi gerçekleştirdiğiniz zaman henüz yüksek lisans mezunu değildiniz değil mi?
buyurun. Hayır değildim. Yani ön lisans mezunuydum. E, lisans mezunu da değildim. E, iki bin on bir yılında bu görüşmeyi gerçekleştirmiştim. Evet, ön lisans eğitimim bittikten sonra. E, dediğim gibi kalite asistanı e, pozisyonu için görüşmüştüm ve stajyer olarak başlay- başlayabileceğim söylenmişti. E, bu bir deneme süresi gibiydi aslında. E, ben ilk başta bu süreci olumsuz olarak değerlendirmiş olsam da kaybedecek bir şeyimin olmadığını biliyordum. Çünkü e, daha önceki staj yapmış olduğum kurum tek bir kurumdu ve e, burada kalite asistanı olarak çalışmak istediğimden e, olsa da olur, olmasa da olur ama ben gidip çalışacağım ve e, orada işe başlayacağım.
Ve kaybetmekten zarar gelmez.
Bunu istiyorum.
Tam tersi mesleğin içine girmiş olursunuz diye düşündünüz sanırım.
Kesinlikle. Evet. E, ve stajyer olarak başlamıştım. E, on beş günlük bir staj süresinden sonra e, asistan olarak kurumda çalışmaya başladım.
Sonrası devamı da geldi sanırım.
Ee, evet, yani belli bir dönem e, asistan olarak çalıştım. Daha sonra e, tabii yoğun bir süreçti, denetimlerimiz vardı. E, bu anlamda oldukça yoğun ve tempolu bir süreçti ama hiçbir zaman bunlarla ilgili pes etme gibi bir durumum olmamıştı. E, gayet özveriyle çalışmıştım. Belki hani oradaki e, önemli kelimelerden, önemli anahtarlardan birisi de bu olabilir. Çünkü e, bizim üniversitemizden mezun veya diğer üniversitelerden mezun yeni jenerasyondan arkadaşlarımız genelde işe başladıkları zaman e, çalışma saatleriyle alakalı zaman zaman, çalışma yoğunluğuyla alakalı zaman zaman e, alışamadıklarını, yapamayacaklarını söylüyorlar ve deneme süresi dolmadan ayrılmak istediklerini ifade edebiliyorlar. Aslında özveri, sabretmek e, gerçekten çok önemli. E, bu alanda arkadaşlara da yine bununla ilgili ufak bir tavsiyede bulunmak isterim. E, çünkü bu süreç
Az önceki soruyu da, pardon buyurun.
e, çünkü bu süreç bir şekilde sizi e, başarıya götürüyor. Öncelikle bunu bilmeleri gerekiyor.
Az önceki soruyu da kasıtlı sordum zaten. Yani iş görüşmesine başladığınız zaman daha ön lisans mezunuydunuz ve o süreçten sonraki zaman diliminde hem lisansı bitirdiniz hem yüksek lisansa başvurdunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Oradan kabul görüp orayı bitirdiniz ama siz aynı zamanda e, bir kurum içerisinde çalışmaya devam eden bir çalışandınız.
Hı hı.
İşte o sürecin biraz zorluğunu kastederek aslında kasıtlı olarak sordum onu.
Ve çok güzel bir noktaya değindiniz. Öğrencilerimiz genelde hep bize, yani sizlere de mutlaka danışıyorlardır ama bize de genelde şunu soruyorlar. Ee, önce işte yüksek lisansımızı mı tamamlayalım, e, çalışma hayatına mı girelim, nasıl bir planlama yapalım, ben önce yüksek lisansımı tamamlamak istiyorum. E, tabii ki bunlar kişilerin tercihlerine kalmış bir şeyler ama e, yüksek lisansla e, çalışma hayatınızı birlikte götürdüğünüz zaman aslında e, teorikte almış olduğunuz bilgilerin pratikte veya işte pratikte edinmiş olduğunuz bilgileri teorikte gördüğünüz zaman bu sürecin ne kadar çok birbirini tamamladığını görebiliyorsunuz ve sizin için daha anlamlı olabiliyor diyebilirim. E, çünkü ben mesela ön lisanstaki derslerimi şu an hatırladığım zaman veya işte hani uygulamada gördüğümüz zaman, aa evet bunlar bu şekildeydi diyebiliyorum. Ama yüksek lisansta bu farkındalık daha farklı oluyor e, ve gerçekten ortaya bir şeyler koyabiliyorsunuz.
Bir de bilerek olaya e, yani bir bakmak vardır, bir görmek vardır.
Bakış açınız değişiyor.
Bakmayıp siz görebiliyorsunuz.
Bakış açınız değişiyor.
Aynı duyguyu ben de hissetmiştim e, çalışma aşamasındayken, çalışma zamanı de, devam ederken yüksek lisanstaki dersleri almak hani mesleğimle de alakalıydı.
Evet. Hı hı.
Ve evet ha diyordum, terimleri görebiliyorsunuz, e, bakış açınız değişebiliyor, farkındalık yaratabiliyor. E, ve çalışan olarak da efendim
Farkındalık yaratıyor. Farkındalık yaratıyor. Bu bambaşka bir nokta zaten.
kesinlikle ve çalışan olarak da e, olaylara, işe bakış açınız da değişebiliyor.
Evet, e, çok yorucu oluyor. E, gerçekten yoğun bir tempoda çalışan e, birisi için yüksek lisans programı yorucu ama e, önemli olan, yani sevdiğiniz işi yaptığınızda, sevdiğiniz alanda okuduğunuzda bundan keyif alabilmek ve ortaya çıkan sonuçtan da mutlu olabilmek. E, benim için yüksek lisans da bu şekildeydi. Yani yüksek lisans derslerine gittiğimde ertesi gün toplantı için e, aralarda rapor hazırladığımı biliyorum. E, tempolu, yoğun ama çok keyifli bir program benim için.
Ama işinizi de severek yaptığınız için bu sizi besliyordur da enerji de katıyordur.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
Evet.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
Evet.
Peki e, şu anki e, görev tanımınızla da alakalı bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
E, şimdi biz mezun öğrenci arkadaşlarımıza bildiğiniz gibi kariyer danışmanlığı da yapıyoruz. Özgeçmiş danışmanlığı konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve e, sizin elinizden de bir sürü özgeçmiş geçiyor. Arkadaşlarımız başvuruyor. Bazen biz de yönlendirebiliyoruz. E, bu birimde yönetici olarak çalışan birisi olarak e, özgeçmişte dikkat edilmesi gereken nelerdir, e, neler olmalı?
Hı hı.
Kısaca bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
E, tabii yani şöyle, e, özgeçmişin donanımlı, dolu olabilmesi için öncelikle e, öğrencilik zamanımızda, boş olan zamanlarımızda aslında böyle gerçekten boş bir zaman dilimine sahibiz ama öğrenciyken asla bunun farkında değiliz. E, bu zamanlarda e, kendimize yatırım yapmalıyız.
Hı hı.
Öğrencilik zamanımızda e, kulüplere, derneklere üye olmalıyız ve network ağlarımızı geliştirmeliyiz. E, bu süreçte de zaten birçok tecrübe edineceğiz. Stajlarımızla da yine ilgili aynı şekilde. E, almış olduğumuz eğitimler, gitmiş olduğumuz kongreler, programlar, bunlarla alakalı e, deneyimlerimizi özgeçmişimizde yazdığımız zaman, e, özgeçmişte ne istediğimizle ilgili de yine e, özet olarak bazen e, insanlar kendilerini tanıtıyorlar. E, özgeçmiş bölümüne, not bölümüne genel geçer bir hikaye yazıyorlar ama aslında e, okuyup böyle zaman zaman geçiştirdiğimiz demek istemiyorum aslında ama şaşırdığımız C V'ler olabiliyor. E, arkadaşlarımıza bu anlamda gerçekten dolu, e, güzel bir C V hazırlamalarını öneriyoruz. C V'lerimizde e, çok önemli bir kriter mesela e, fotoğraflar, e, selfie çekip fotoğraflarını C V'lerine ekleyen arkadaşlarımız olabiliyor. E, ilginç mail adreslerimiz olabiliyor.
Ben kucağında kediyle görmüşlüğüm var yani.
Bazen e,
Kucağında kediyle.
kesinlikle öyle. Yani e, Uzman pozisyonlarımız için de gelen C V'lerdeki fotoğraflarımız bu şekilde olabiliyor. Sadece yeni mezun arkadaşlarımızdan bahsetmiyorum tabii ki de böyle. Bu anlamda da belki farkındalık kazandırmamız gerekiyor. Bunun dışında e, C V'sine iletişim bilgilerini yazmayan olabiliyor. C V'sinde yanlış yazanlar olabiliyor.
Veya yanlış yazan, eksik yazan.
E, C V'mizi göndermeden bir kere e, tekrar tekrar incelememiz gerekiyor. Aldığımız eğitimleri yazmamız gerekiyor. Gitmiş olduğumuz konferansları, yapmış olduğumuz bildiriler, konuşmacı olarak katılmış olduğumuz kongreler varsa bunlarla ilgili. E, herhangi bir yüksek lisans programından mezunsa e, tezle alakalı yapmış olduğu çalışması. Bunlar bizim için önemli aslında. Kişinin hangi alanlarda uzmanlaşacağıyla alakalı da yine e, detaylar tez çalışmalarında bile ortaya çıkabiliyor. E,
O zaman iki aşamada e, önem arz ediyor diyebiliriz sanırım. Yanlışsam lütfen düzeltin. Bir, hem şekil ve görsel anlamında hatasız, imla hatalarına da ve yazım şekillerine de dikkat ederek bir okuyarak e, göndermekte fayda var.
kesinlikle. Hı. Evet.
Hem de e, tabii bunun için kendimizi beslemiş olmamız gerekiyor öğrencilik yıllarında.
En başta bahsetmiş olduğum şey de aslında buydu.
Kesinlikle içeriğinin dolu olması gerekiyor.
Hı. Evet. İçeriğinin dolu olması için de kendimize öğrenciyken yatırım yapmış olmamız gerekiyor.
Onu da e, zamanında değerlendirmek gerekiyor diye de böyle bir dipnot düşmem.
<laughs> Evet.
E, içimden geldi şu an, <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Dipnot düşmek istedim.
<laughs>
Peki Tuğçe Hanım, e, vaktimiz birazcık daralıyor. E, kısaca iş görüşmesinde sizin dikkat ettiğiniz ve arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiniz e, bir iki nokta tüyo alabilir miyiz?
Tabii. Ee, bahsetmiş olduğumuz aslında bir önceki soruyla ilişkili olan bir süreç bu da. Ee, öncelikle arkadaşlarım, evet.
Yani özgeçmiş olarak dikkatinizi çeken bir C V e, kişi var ve onunla iş görüşmesi yapıyorsunuz.
Hı hı. E, iş görüşmesine e, mezunlarımız veya adaylarımız gelmeden önce mutlaka öncelikle kurumu araştırmaları gerekiyor. E, kurumun misyonunun, vizyonun ne olduğunu bilmeleri gerekiyor. Çünkü bazen şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. E, adaylarımız geliyor, hangi pozisyon için başvurdunuz diyoruz. Genelde başvuruydu diyebiliyorlar. Peki hangi alanda çalışmak istiyorsunuz diyoruz. E, yani bizim için şu an e, net bir şey belli değil. Bu işte çalışma süresince belli olabileceğini söylüyorlar. E, tabii hani bunlar dediğim gibi biraz yeni mezun arkadaşlarımızla karşılaşmış olduğumuz süreçler. Şimdi hangi alanda çalışacağını, ne istediğini biliyor olması gerekiyor. E, görüşme esnasında belki onlara e, işin mutfağından başlanması gerektiği söylenebiliyor ama e, yeni jenerasyonda arkadaşlarımızla aslında aramızda çok fark yok ama şöyle bir beklenti olabiliyor. E, çalışma şartları, maaş, e, çalışma koşulları, yani bunlar evet çok önemli. E, fakat e, ilk başlarda bunların ikinci planda olması gerektiğini düşünüyorum.
Hatta belki de üçüncü planda.
Öncelikle, E, yani e, şu anki şartlarla alakalı dediğimiz gibi üçüncü planda olabilir ama e, öncelikle gerçekten e, deneyim kazanmak, hedefleriyle alakalı e, tecrübe edinmek, bunlar çok önemli ve e, bu noktada e, seçilebilecek pozisyona veya işte kendilerinin seçmek istedikleri kurumda e, ilerleyebilmeleri adına, seçilebilmeleri adına aslında yine en başa dönüyoruz. Kendilerine e, artı değer katmaları gerekiyor. Bunlar olduğunda e, tabii ki de onların istemiş oldukları şartlarda sağlanacaktır. Ne kadar kendilerine yatırım yapar, yaparlarsa bunun karşılığını görecekler. Ama e, ilk olarak ve özellikle tekrar tekrar altını çiziyorum, ne istediklerini biliyor olmaları gerekiyor.
Süper. Ee, biz verdiğiniz bilgiler için teşekkür edeceğiz ama ondan öncesinde son toparlama amaçlı bir sorum olacak. Ee, iş arama sürecinde olan arkadaşlarımız olabilir, iş hayatına başlamış olan arkadaşlarımız olabilir. Neler tavsiye edersiniz? Böyle bir iki cümleyle sizden neler alabiliriz?
E, şunu söyleyebilirim. Sevdikleri bölümü tercih etmeliler. E, ne istediklerini bilmeliler. Kendilerini keşfetmeliler. E, evet, diploma çok önemli. E, fakat diploma her şey değil. Bu anlamda sosyal iletişim yönlerini, sosyal becerilerini geliştirmeleri gerekir. Ee, birçok zorlukla karşılaşabilirler. Arkadaşlarımız şu an iş ararken de zorlukla karşılaşabilirler. Umutsuzluğa kapılabilirler. Ee, veya çalışma hayatında da şu an zorluklarla karşılaşabilirler. Ee, bunlar yüzünden kendilerine küsmemeleri gerekir. Hedeflerine küsmemeleri gerekir. Ee, tamamen kendilerine ne istediklerine odaklanmaları gerekir ve e, ne olursa olsun bir şekilde sabrettiklerinde e, bunun sonunda e, başarıya ulaşabileceklerine inanıyorum. Pes etmemeleri gerekiyor. E, ne istediklerini bildiklerinde bunun üzerine gitmeleri gerekiyor. Arkadaşlarıma tavsiye edebileceğim sanırım yine bunlar olacak.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Tuğçe Bezaz, bize vakit ayırdığınız için, e, o yoğun tempoda e, gerçekten vakit ayırabilmek çok çok önemliydi. E, ve verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. E, benim için çok keyifli. Burada olmak, sizinle bunları konuşuyor olmak, sohbet edasında bunlarla ilgili e, deneyimlerinizi paylaşıyor olmak beni çok mutlu etti. Davetiniz için tekrar teşekkür ederim.
O zaman biz de son olarak hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda başarı ve mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de yeni mezun arkadaşlarıma e, başarılar dilerim.
Çok teşekkürler. İyi günler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.